Kıymetli dostlar, Yıldız Sarayı ile ilgili tanıtım videomuzun çok beğenilmesi üzerine takipçilerimiz Maslak Kasrı ile de bir tanıtım videosu çekilmesi talebinde bulunmuşlardı. Bugün bu bölüm ile karşınızdayız. Bölüme başlamadan önce bize vakit ayırıp kasrı gezdiren Müze Müdürü Sayın Osman Nihat Biçkin Beyefendi'ye nazik misafirperverliği için huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Sultan ikinci. Abdülhamid Han'ın şehzadelik döneminin şifrelerini merak ediyorsanız ziyaret etmeniz gereken önemli bir mekan, İstanbul'un gürültüsünden uzak, ruhunuzu ve zihninizi dinlendirebileceğiniz, aynı zamanda tarihi bir yolculuğa çıkacağınız yerin adıdır Maslak Kasrı. Beşiktaş'tan Sarıyer'e doğru giderken Levent ve Ayazağa semtlerini birbirine bağlayan ana yolun sağında kalmaktadır. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Osmanlı tahtına Sultan ikinci. Abdülhamid olarak geçen Şehzade Abdülhamid Efendi, şehzadelik yıllarının son sekiz yılını o devirde gözden uzak olan Maslak kasırlarında geçirmiştir. Bu nedenle tarihi Osmanlı Devleti'ni otuz üç yıl yöneten Büyük Sultan'ın tahta hazırlandığı mekan olarak geçmiştir. Maslak kasırlarının yer aldığı çevrede ilk yapılaşmaların Sultan ikinci. Mahmut Han döneminde başladığı, bölgenin bir av ve dinlenme yeri olarak kullanıldığı bilinmektedir. Sultan Abdülaziz Han tarafından bin sekiz yüz altmışlı yıllarda yaptırılmış olan kasırlar bin sekiz yüz altmış sekiz yılında padişah tarafından yeğeni Şehzade Abdülhamit Efendi'ye tahsis edilmiştir. Adını o dönemde şehre su temin etmek üzere bölgede bulunan ve Maslak denilen su dağıtım haznelerinden alan kasırlar Sultan ikinci. Abdülhamit'e ve ailesine hem şehzadelik hem de saltanat yıllarında ev sahipliği yapmıştır. bin sekiz yüz kırk iki yılının yirmi bir Eylül'ünde Berat gecesinde dünyayı teşrif eden Sultan Abdülmecit'in erkek evladına Abdülhamit ismi veriliyordu. Annesi Tiri Müjgan Hanımefendi'nin bin sekiz yüz elli iki yılında vefatıyla birlikte öksüz olarak büyüyen şehzadeye babasının emriyle hiç çocuğu olmayan Piruslu Kadın Efendi analık etti. Abdülhamit Efendi babası tarafından içine kapanık olmasından dolayı Sükuti oğlum diyerek çağrılırdı. Özel hocalar tayin edilerek eğitildi. Gerdankaran Ömer Efendi'den Türkçe, Ali Mahfi Efendi'den Farsça, Ferit ve Şerif Efendilerden Arapça ve diğer ilimleri Ethem ve Kemal Paşalarla Gardet adındaki bir Fransızdan Fransızca tahsil etti. Özellikle Devrin meşhur vakanüvisi Ahmet Lütfi Efendi'den okuduğu tarih derslerine pek hevesliydi. bin sekiz yüz altmış bir yılında on dokuz yaşındayken babası Sultan Abdülmecid'in vefatıyla hem annesiz hem de babasız kalan Şehzade Abdülhamit Efendi'ye amcası Sultan Abdülaziz çok büyük değer vermiştir. bin sekiz yüz altmış yedi yılında gerçekleştirdiği Avrupa seyahatinde Şehzade Abdülhamit ve Murat Efendi'yi de yanında götüren Sultan Abdülaziz, istikbalde devleti yönetecek şehzadelerin dünyanın farklı coğrafyalarını ve devlet adamlarını görerek ufuklarının genişlemesini sağlıyordu. Şehzadeliği oldukça serbest geçen Abdülhamit Efendi, kasırda geçen yıllar boyunca çevre arazileri satın alarak burayı geniş bir çiftlik haline getirmiş, kendisinin padişahlığı döneminde bu çiftlik Maslak Çiftlikat-ı Hümayunu olarak anılmıştır. Maslak çiftliğinde geçirdiği zaman içinde ailesi ve çocuklarıyla mütevazı bir hayat süren şehzadenin burada halkla iç içe yaşadığı, çocukları ile ilgilendiği, şiirler yazdığı ve çoğu zaman kendisine ait marangoz atölyesinde çalıştığı hatıralarından günümüze ulaşan bilgiler arasındadır. Orman arazinin ortasında yüz yetmiş dönümlük bir arazi içerisinde yeşilin bütün tonlarını barındıran bir koruluğun içinde yer alan Maslak kasırlarından günümüze harem işlevinde olan Kasr-ı Hümayun, padişah ile saray dışındaki dünyanın irtibatını sağlayan Mabeyn-i Hümayun, Limonluk, Çadır Köşkü ve Ağalar Dairesi gelebilmiştir. Boğaziçi'nin Karadeniz'e açıldığı noktayı çok iyi görebilen bir konumda olan bu yapılar on dokuzuncu yüzyıl sonları ahşap Osmanlı mesken mimarisi ve süslemeciliğinin seçkin örneklerini sergilemektedir. Maslak kasırlarının merkezi Kasr-ı Hümayun ismiyle anılan klasik Türk evini andıran bir yapıdır. Bodrum, zemin ve birinci kattan müteşekkil, dışarıdan ahşap gibi görünse de kagir bir yapıdır. Giriş katında yatak odası, misafir odası bulunan katta en dikkat çekici bir objeler üzerinde insiyal denilen Latin harfleriyle Abdülhamid Han'ın isminin baş harfleri olan A ve H harfleri bulunan eşyalardır. Kasr-ı Hümayun giriş iç kapısı Milli Saraylar Müdürlüğü'ne devralındığından beri akşamları mesai bitiminde mühürlenmekte ve sabahları mühür sökülerek ziyarete açılmaktadır. Zemin katla birinci katı birbirine bağlayan merdivenler üst kata doğru hilal şeklinde ilerlemekte, üst kattaki avize ile birlikte ay ve yıldız şeklini almaktadır. Üst katta Abdülhamit Efendi'nin çalışma odası, yemek odası, misafir ağırladığı büyük bir salon yer almaktadır. Tavan süslemeleri, şömineler, boy aynaları, masa ve sandalyeler ile asalet ve zarafet kendini hissettirmektedir. Çalışma odasında yer alan bir masa dikkatinizi çekecektir hemen. bin sekiz yüz kırk dört yılında Chicago'da yapılan Amerikalıların Closed Table kapalı masa dedikleri eseri Maslak'taki kasrına getirten Şehzade Abdülhamit Efendi önemli evraklarını bu çalışma masasında muhafaza edermiş. İkinci katın yan tarafından yukarı çıkılan tavan arası diyebileceğimiz Musandıra bölümü vardır fakat bugün ziyarete kapalıdır. Sadrazam Mütercim Rüştü Paşa ve Mithat Paşa'nın Şehzade Abdülhamit Efendi'ye anayasal bir meşruti yönetimi kabul etmesi şartıyla Kendisini Osmanlı tahtına çıkaracaklarına dair bir teklifin yapıldığı görüşme Maslak Kasrı'nın birinci katındaki salonda gerçekleşir. Bu görüşmede ileride padişah olacak Abdülhamit Efendi çok ince bir siyaset uygulamıştır. beşinci Murat padişah olduktan sonra rahatsızlanınca devlet adamları Abdülhamit'e güvenemediklerinden dolayı padişahı değiştirmeyi göze alamamışlardır. Fakat Veliaht Abdülhamit'in kendisiyle görüşme görevi verilen Mithat Paşa ve Rüştü Paşa'ya meşrutiyeti ilan edeceği konusunda güvence vermesi üzerine beşinci Murat tahttan indirilerek yerine ikinci Abdülhamit padişah yapılmıştır. İkinci Abdülhamit yıllar sonra Maslak Kasrı'nda o gün paşalarla yaptığı görüşmeyi şöyle anlatır. Mithat Paşa ile Rüştü Paşa biraderin hastalığı üzerine bana geldiler. İlk orada onlarla mülaki oldum. Orada benden şekli hükümetten meşrutiyeti mi yoksa istibdadı mı hangisini tercih edersin diye sordular. Ben de cevaben Avusturya İmparatoru Macaristan'a gider, Macar şapkasını giyer, Macar olur. Avusturya'ya gelir, oralı olur. Bir gemi kaptanı gemiye kumanda ettiği zaman nasıl ki icap eden hale göre kumanda ederse, ben de kumandan mevkiine gelince selameti memleket hangi sureti idarede olduğuna kanaat gelirse ve hayırlı görülürse onu ihtiyar ederim dedim. İlaveten şunu söyleyeyim ki benim şimdiki kanaatim şekli olan meşrutiyettedir. Çünkü istibdat idarede iyi kötü her şeyi hükümdara atfedilir. Vükala hiçbir mesuliyet kabul etmez dedim. Bu sizin belki daha iyi işinize gelebilir dedim. Güldüler. Bu görüşme sonrasında Sadrazam Şeyhülislam ve Mithat Paşa Hırkayı Saadet Dairesi'ne giderek Veliaht Abdülhamit'e fetvayı verip umumi ittifakla hilafet makamına getirilmesine karar verildiğini arz ettiler. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde otuz dördüncü padişah olarak otuz dört yaşında bulunan Veliaht Abdülhamit Efendi, ecdadının Babüssaade önünde kurulmuş altın tahtına biat merasimi için davet olundu. Eski usule göre önce Nakibül Eşraf ve Reisül Ulema Mustafa İzzet Efendi, sonra bütün vükela, ulema, askeri ve mülki erkan biat merasimini yerine getirdiler. Burada tebrikleri kabul edip padişah oldu. Çıktı dü çeşmi addü mehri dedim tarihini, oldu Han Abdülhamid yümn ile Sultanüz Zaman. Tahta çıkan Sultan ikinci. Abdülhamit'ten sonra da kasır hanedanın hizmetinde olmuş. Bir dönemde Abdülhamid Han Selanik'teyken hanımlarından Behice Mahan Sultan geçici süre ikamet etmiştir. bin dokuz yüz yirmi dört yılında hanedanın sürgününden sonra bin dokuz yüz otuz yedi ve bin dokuz yüz seksen iki yıllar arasında verem hastalarının tedavi gördüğü askeri preventoryum hastanesi olarak kullanılmış olan kasırlar bin dokuz yüz seksen dört yılında geçirdiği restorasyonun ardından Milli Saraylar Başkanlığı bünyesinde halka açık bir müze olarak hizmet vermektedir. Mabeyn-i Hümayun'a bitişik olan Avrupa'da Oranjeri ismiyle örneklerine rastlanan limonluk ise mutlaka görülmesi gereken bir güzellik. İçeriye girer girmez havuzlu çok güzel bir manzara, yapay mağara, asırlık özel ağaçlar karşılar sizi. Türkiye'nin en yaşlı sikas ağacı da hayranlık uyandırıyor.
Buradan çıkışta aşağı inerken dikkatinizi manolya ağaçları çeker. Sultan ikinci. Abdülhamit'in ne kadar ince ruhlu bir insan olduğunu düşünmeden edemezsiniz. Asil atları izlediği seyir terası olan bahçedeki sekizgen şekle sahip çadır köşkünde soluklanıp yanındaki mekanda kahvaltınızı yapabilir, çay ve kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Bölümü bitirmeden şunu da ilave edelim. Maslak Kasrı'nın bahçesinde eşsiz bir tarih ve kültür atmosferinde düğün ve özel organizasyonları da yapılabilmektedir. Siz de bir gününüzü yeşil örtüyle bütünleşen bu yapılar topluluğunu, üç kıtanın son hükümdarının yetiştiği bu kültür hazinemizi ziyarete ayırabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bugünkü bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. İleride ecdadımızdan bize miras kalan başka bir tarihi mekanı konuşmak üzere, hoşça kalınız.